Bugün Bağcılar Belediye'miz mükemmel şeyler yapıyor.
Evet.
Sağlıktan bahsediyoruz.
Buyurun.
Bağcılar Belediye'mizin bünyesinde Engeller Sarayımız var. Bugün dünyanın hiçbir ülkesinde böyle bir Engeller Sarayı yoktur. Bakın. Defalarca belgesellere, programlara konu olmuş bir yerdir.
Evet.
Daha düne kadar Cumhurbaşkanımızın hükümetleri kurulana kadar bugün evinde engellisi olan vatandaşlarımız inanın çaresiz bidat içindeler. İnsanlar ne yapacak? Nasıl ben bu engellime bakacağım? Ya da bunun rehabilitesiyle ilgili hangi kuruma gideceğim? Çocuğumun tedavisiyle ilgili ne yapmam lazım? Onun yoksulluğu ve yokluğu içerisinde yaşayan insanlar bugün biz saray diyoruz ismine. Feyzullah Kıyıklı Engelliler Sarayımız Bağcılar'da yüzlerce, binlerce çocuğumuzun derman kapısı, şifa kapısı. Sayın Lokman Çağrıcı Başkanımız gerçekten bu işe kendisini adamış bir lider, gerçekten bir başkan.
Hı.
Yani şu anda o Engeller Sarayımızın giderileriyle ilgili bir gün ağzını açıp da bir laf etmemiştir.
Evet.
Helal olsun çocuklarımıza diyor.
Evet.
Helal olsun. Çünkü niye?
Ne güzel.
Oraya girdiğinizde o çocuklarımızın yüzünde görmüş olduğunuz o mutluluk, o ışığı hiçbir şeye, hiçbir pahayla ölçemezsiniz.
Ülkemizin gurur meselesi ya. Çok güzel.
Çocuklarımız orada el işi şeyler yapmaya başladılar.
Evet. Evet.
Orada şu anda mantar yetişiciliğinden tutun da ondan sonra terzilik, berberlik, çocuklarımız gittiklerinde aynı zamanda rehabilite oluyorlar. Engelli araçlarımız var. Şu anda engelli taşıma araçlarımız var. Her türlü engelli çocuğumuzu evinden alıyoruz.
Evet.
Sarayımıza getiriyoruz. Saray diyoruz. Ev demiyoruz oraya.
Evet. Bak. Ne güzel.
Aydın Bey bakın saray.
Evet.
Çocuklar kendini sarayda. Ve hakikaten saray.
Ne güzel.